Tuna Mergin ile Söyleşiler. Kadının adı yok. Duygu Asena'nın bir eserinin adı. Sevgili Tuna, babaannem günlerdir uyutmuyor. Beni de yaz, beni de anlat diye tutturuyor. Nasıl yazayım, nasıl anlatayım diye düşünüp duruyorum. Acaba nereden başlasam bir türlü karar veremiyorum. Sonunda şöyle bir giriş yapmayı uygun buluyorum. Torun olarak beni şımartan, kendimi değerli düşünmemi sağlayan, kardeşi Adem dayı gibi tava burnunda özel yemeklerle beslendiğimi hissettiren, elindekini avucundakini bana vermeye çalışan, her zaman benimle gurur duyan insan. Kendisini Nasrettin Hoca'nın bayan versiyonu olarak niteleyebilirim. Zeki, hazır cevap, açık sözlü, anaç bir Anadolu kadını. Bu tanımların hakkını veremese, üstüne kuma getiren, sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyen, çocuklarını tatlı uykularından uyandırıp acımasızca döven ben merkezci tembel bir kocayı yıllarca nasıl çekebilirdi? Babaannem şöyle bir dramatik öykü de anlatırdı kocasıyla ilgili. Son yıllarında yatağa bağımlı hale gelen dedeme, "Elime düştün Rüstem, şimdi de ben seni döveyim mi?" Sonra yine kendisi yanıtlarmış sorusunu. Hiç ben sana vurabilir miyim? Kıyabilir miyim? Yaşamının son anlarında gelininden, annemden başka kimseyi tanımayan, babamın ve kardeşinin asker, kocasının tembelliğinin tavan yaptığı savaş ve yokluk yıllarında gelin kızım aç kalmasın diye varlıklı tanıdıklarından yiyecek isteyen hep o. Aile bütçesine katkı olsun diye komşulara yorgan diken, gezici ağrıları iyileştirmek için özellikle babamın arkadaşlarına yılancık kesen, bizimkini değil ama komşu mutfaklarda yanan yemeklerin kokusunu daha iyi duyan, okuldan geldiğimde kaprislerime katlanıp hamur işleriyle beni taçlandıran yine o cefakar kadındı. Kış aylarında göçmen kuşlar gibi yönünü bize çevirirdi her yıl. Yediğimiz her güzel kavun karpuzun çekirdeklerini büyük amcam eksin diye Veysel'ine, Visel'ine saklardı. Oğlum Ozan'ın isteğiyle bir iki yıl önce Polatlı'nın bir köyü olan Beylikköprü'ye gittiğimizde gördüm ki ailemizin genç bireyleri babaannem Fatma'yı, Kuzgunoğulları'nın Fatmesini tanımıyor. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Kadının adı yok ama benim iki tane babaannem, ninem vardı. Gerçek babaannem Fatma ve kuması Emine Nine.
Birbirlerini çok severler, görmeden duramazlardı. Aleyhlerinde tek kelime ettiklerini de duymadım. Acımasız kocaya, dedeme karşı kadın dayanışması bu olsa gerek. Nur içinde yatsınlar. Sana ve ailemizin diğer genç bireylerine duyurulur sevgili Tunam. Deden Erdoğan Bozbay, Aralık 2019. Seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.